İleri sürüş ve güvenli sürüş eğitimleriyle alakalı da, e, şöyle bir ayrım yapmak isterim.
Hı hı.
Şimdi Türkiye'de tüm eğitimler yol eğitim, yolda geçiyorsa ileri sürüş eğitimidir.
Hı hı. Hı.
Mi? İleri sürüş eğitimi sağ sol konumlanma, tabela okuma, işte tehlike analizi, evet çok güzel ama bunlar güvenli sürüşün temel basamakları. Tüm yapılan her eğitim güvenli sürüş eğitimi.
Evet. Hı hı.
İleri sürüş dediğimiz zaman bu sürücünün hem motosikletine son derece hakim, motosikletini hissediyor olması lazım. Ayakta sürüşü yapması, iki, iki parmak, dört parmak bunların ayrımını biliyor olması ve şu motosiklet üzerinde sa- oturup sadece kafa çevirme hareketiyle motosiklet kullanma işi yeterli değil.
Hı hı, hı hı.
Eğer belli bir seviyenin eşiğin üstüne çıkmak istiyorsak. Ya biraz daha üst vücut hareketleri ama ben gördüğüm zaman akademilerde ve bazı eğitmenler, eğitmen arkadaşlarımızda sadece kafa hareketiyle motosiklet sürdürtülüyor ve bu çok ismen çok ünlü hocalarımızdan gelen feedbacklerde de bu yönde.
Doğru. Hımm. O zaman Kerimdağlı, seni daha çok konuşacağız gibi görünüyor. Çok konuşulacak bir isim.
Ee, çok konuşuruz. Aslında tartışılacak, içimden gelen ama söyleyemediğim çok şey var. Özellikle federasyon tarafında, e, tartışmalar oldu, tartıştık. E, ben T M F tarafını tamamen bıraktım.
Hı hı.
E, düzelene kadar, kadro yenilenene kadar bazı şeyler ve orası belli kişilerin tek elinden çıkana kadar da T M F ile bağımı tamamen kesmiş durumdayım.
Hı hı.
Akreditasyon için de Milli Eğitim ile yapacağız. T M F olmayacak.